Kitabımızın ilk sorusuyla başlayalım. Şekilde açıortaylar verilmiş. Arada bir doksan derece var. Bizden F O C açısını istiyor. Şimdi arkadaşlar bir soruda açıortay varsa ve sizden açı istiyorsa mutlaka bu açıortayları harflendirelim. O zaman biz de ne yapalım? Hemen şunları alfa alfa, beta beta diyelim. Böylece ne oldu bakın? Doğru açı elde ettik. Doğru mu? iki alfa artı doksan artı iki beta eşittir kaç gelecek? yüz seksen. Atın bu yavruyu bu tarafa. iki alfa artı iki beta eşittir doksan. Her tarafı ikiye bölersek alfa artı beta eşittir kaç gelecek? kırk beş. Şimdi bundan sonra yapacağınız şey size sorulan yeri gayet dikkatli bir şekilde işaretlemek. Bakın ne diyor? F O C açısını istiyor. Yani sizden şu açıyı istiyor, doğru mu? Ha, bizden istediği yer alfa artı beta artı doksan derece. E biraz önce alfa artı beta'yı kırk beş bulmuştuk zaten. doksan artı kırk beş yüz otuz beş. Cevabımız C şıkkı. Paralelliği söylemiş. yetmiş beş derecemiz, elli derecemiz var. Bizden x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar doğruda açı sorularını çözerken şu şekilde sık sık karşılaşacaksınız. Nedir bu şekil? Şu sivri uç ya da şuradaki açıyı soruyorsa sanki bir dağın zirvesine benziyor bakın. Bu dağın zirvesi ya da bakın bir kalemin ucuna da benziyor. Bir kalemin ucunu görürseniz yapacağınız şey size zaten soruda verilen paralellere bir tane paralelde sizin çizmeniz. Sivri uç görürseniz, kalem ucu görürseniz yapacağınız şey paralellere bir paralelde siz çizeceksiniz. O zaman bakın bu vatandaş buna paralel mi? Sivri ucumuz var mı? O zaman hemen C köşesinden ne yapıyorum? Bir paralelde ben çiziyorum arkadaşlar. E ne oldu? Karşımıza bir tane güzel özellik geldi. Neydi o özellik? Bir hatırlatalım mı? Önce hatır diyelim. Özelliğimiz şuydu değil mi? C kuralı ya da yan yatmış U kuralı. Neydi kural? Burası alfa, burası beta derece ise bu ikisinin toplamı her daim kaç derece oluyordu? yüz seksen derece. O zaman bakın şurada bir C kuralımız var mı? Var değil mi? Ha, burası yetmiş beş ise o zaman yüz seksenden yetmiş beşi çıkartırsam buraya ne kalacak? yüz beş. Peki bir de şurada arkadaşlar sanki bir C kuralı var. Bakın şu büyük yere bakarsanız burada da bir C kuralı var, gördünüz mü? Ha, o zaman burası elli derece ise burası kaç derece olmalı? yüz otuz derece. E, yüz beşi buradaysa x'e ne kalacak? yirmi beş derece. Ya da şöyle de görebilirdik. Hatırlıyor musunuz? Bir de Z kuralı vardı. Burası alfa ise Z'den burada alfa oluyordu, doğru mu? Şu Z'nin köşeleri birbirine eşitti. O zaman bakın şöyle de yapabilirdik. Şurada bir Z var bakın, siyahlı çiziyorum, gördünüz mü? Ha, bura elli derece ise Z'den burada elli olurdu. yüz beş, elli daha yüz elli beş, yüz seksenden çıkartırsak x'e gene yirmi beş gelecektir. Şimdi bu doğruda açılarda arkadaşlar bir soruyu birden fazla yolda soruyu çözebilirsiniz. Böyle bir güzelliği var. Onun için ya ben şöyle çözdüydüm, arkadaş böyle çözdüydü demeyin. Her çeşit yol ne yapın? İyi kavramaya çalışın. Peki ne dedik? Cevabımız D şıkkı.
D bir, D iki, D üçe paralel açıortayımız var. yüz on derece, bizden x'i bulmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar şu kuralı hatırlıyorsunuz değil mi? C kuralı ya da yan yatmış U kuralı. Hangi şekilde aklınızda kalıyorsa artık. Şimdi şurası alfa ise burası beta ise bu ikisinin toplamı her daim kaç dereceydi? yüz seksen derece. Bakın burada da var değil mi o kural? Şöyle çizersek C'yi ya da yan yatmış U'yu gördünüz mü? O zaman burası yüz on ise yüz seksene tamamlamak için burası ne olacak? yetmiş. Ya açıortay var. Ha, demek ki burada ne gelecek? yetmiş. Bakın bir tane daha U kuralı var. C kuralı var. Şurada görüyor musunuz? Ha, burası kaç derece? yüz kırk derece. yüz seksenden yüz kırkı çıkartırsak x'e kaldı kırk. Cevabımız B şıkkı. D bir D ikiye paralel açıortayımız, açılar yazılmış. Bizden D E A açısını istiyor. Şimdi soruyu çözmeden önce ben size bir hatır yapmalıyım. Neyi hatırlatacağız? Şöyle bir M kuralı vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Bu vatandaş eğer buna paralelse bu M'nin köşelerindeki açılar alfa ve beta olmak üzere bu ikisinin toplamı bize şu aradaki açıyı veriyordu. Alfa artı beta oluyor idi. Bakın bizim soruda da M'ler var. Bakın M değil M'ler var değil mi? O M'lerden bir tanesi bu. Şöyle maviyle gösterdim. Ha, bakın seksen ile şuradaki açının toplamı bana yüz onu verecek. seksen ile kaçı toplarsanız yüz on olur? otuzu, doğru mu? E burası açıortaydı. Demek ki burası da kaç gelecek? otuz. Şimdi bir tane daha M var. O da nerede? Bakın onu da şöyle kırmızıyla göstereyim. Rahat bir şekilde görün. Ha, bakın altmış ile x'in toplamı bana yüz beş verecek. Doğru mu? altmış ile kaçı toplarsanız yüz beş olur? kırk beşi. Demek ki aradığımız cevap C şıkkı. Paralelliği söylemiş. Açılarımız yazılmış. Bizden B, C, D X'i istiyor. Şimdi arkadaşlar size her zaman ne diyorduk? Doğruda açılarda soru çözerken karşınıza şöyle bir sivri uç çıkarsa, bir kalem ucu çıkarsa, bir karlı dağın zirvesi çıkarsa artık ne derseniz buna. Bunu gördüğünüz zaman size verilen paralellere ne yapacağınız? Bir paralelde siz çizeceksiniz diyorduk. Doğru mu? Tam bu sivri ucun olduğu yerden. Burada var mı öyle bir şey? Var bakın D'de, doğru mu? Bu vatandaş buna paralel. O zaman D noktasından bir paralelde ne yapacağım? Ben çizeceğim. Diğer o paralellere. E ne olacak? E şimdi Z kuralı, C kuralı, M kuralı, U kuralı, artık bunlardan bir tanesiyle soruyu çözeceğiz. Bakın hemen bakar bakmaz şunu gördüm ben. Bakmakla görmek farklı şey değil mi? Bakar bakmaz bunu gördüm. Yan yatmış bir U kuralı ya da C kuralı. Neydi özelliği? Buradaki açı ile buradaki açının toplamı yüz seksen dereceydi. E yüz yirmi beş buradaysa buraya ne kaldı arkadaşlar? elli beş. Ha, elli beş kırk beş yüz. Demek ki buraya da ne kaldı arkadaşlar? seksen derece. Şimdi şurada bir M kuralı var. Görüyor musunuz? Şöyle kırmızıyla göstereyim.
Bakın şöyle bir M kuralı var. Neydi M kuralının özelliği de? Şu köşedeki açıların toplamı size şu arayı veriyordu. Doğru mu? O zaman seksen ile ellinin toplamı yüz otuz. Aradığımız cevap C şıkkı. D E'nin B A'ya paralel olduğu söylenmiş. Açıortaylarımız var. K F D açısı elli derece, bizden D C L X'i istiyor. Şimdi soruyu çözmeden önce bir hatır yapalım mı? Şu M kuralı var değil mi? Onu bir hatırlatalım. Artık bildiğinizi düşünüyorum ama şöyle bir daha hatırlatalım. Aklımızda soru işareti kalmasın. Neydi bu? M'ye benzeyen bir yan yatmış M'ye benzeyen kuraldı. Neydi özelliği? Şu köşe alfa. Bu köşe beta olmak üzere ikisinin toplamı bana bu arayı veriyordu. Doğru mu? Şimdi burada da onu kullanacağız. Nerede? Bakın şöyle bir M harfimiz var. Gördünüz değil mi? Ha, yalnız şu elliyi güzel vermemiş. Biz şu elliyi değil şu yüz otuzu kullanacağız. Açıortaylarımız var. Hemen o açıortayları harflendirelim. Alfa alfa diyelim. Beta beta diyelim. Şimdi ne yapalım? M'yi yazalım. Bakın o kırmızı ile gösterdiğim M'ye dikkat edin. Alfa ile beta'nın toplamı aradaki açıyı yani yüz otuzu verecek. Doğru mu? O zaman alfa artı beta kaç derece arkadaşlar? yüz otuz derece. Pekala. Şurada şöyle bir kural var arkadaşlar. Onu da gene bir hatırlatayım mı size? Neydi o kural? Şu şekil. Paralel iki doğru arasında, paralel iki doğru arasında şöyle iki tane kırık varsa şurada oluşan açıların toplamı üç yüz altmış derece değil mi? Alfa, beta, teta. Bunların toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? üç yüz altmış derece. Bunun genel hali neydi? Şu kırıkları sayıyordunuz. Bakın bir kırık, iki kırık. İşte kırık sayısı çarpı yüz seksen size açıların toplamını veriyordu. Mesela bir tane yapayım mı? Bir kırık, iki kırık, üç kırık paralel. Bakın iki tane paralel arasına bir kırık, iki kırık, üç kırık çizdiğimizde o arada oluşan açıların toplamı bakın şu, şu, şu ve bu. Bu dört açının toplamı üç tane kırık olduğu için yüz seksen çarpı üçten beş yüz kırk dereceye eşit. Yani kaç kırık varsa yüz seksen ile çarpıyorsunuz, size o açıların toplamını veriyor. Şimdi bakın burada kaç kırık var? bir, iki. O zaman şu yeşille gösterdiğim buradaki açı artı buradaki açı artı buradaki açının toplamı kaç derece olacak? üç yüz altmış. Ha, zaten iki alfa artı iki beta iki yüz altmış değil mi? Alfa artı beta kaçtı? yüz otuz demiştik. iki ile çarparsak iki alfa artı iki beta ne gelecek? iki yüz altmış. E, toplamların üç yüz altmış olması için demek ki buraya ne kalacak? yüz. Ha, x istiyor bizden. yüzün arkası. O da kaç gelecek? seksen gelecektir. Ya da şöyle de bulabilirdiniz. Eğer dörtgenlerde açıyı hatırlıyorsanız arkadaşlar neydi? Bir kural var değil mi?
Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış dereceydi. Ha bakın şura zaten yüz otuzdu ya. E, alfa ile beta'nın toplamı da yüz otuz. Topla iki yüz altmış. Ha, buraya ne kaldı? yüz. X'e ne kaldı? seksen. Ama ola ki dörtgenlerin iç açılar toplamını belki hatırlamıyorsunuzdur. Onun için şu kuralı bir de bu kuralı kullanarak da ne yapabiliriz? X'i seksen derece bulabiliriz. O zaman aradığımız cevap D şıkkı. E F'nin B A'ya paralel olduğu söylenmiş. yüzü, yirmi, doksan beşi vermiş. Bizden C D E X açısını istiyor. Sivri uçları görüyorsunuz değil mi? Bir D'de var, bir de C'de var. O zaman bize soruda verilen bu paralellere bir paralelde ne yapalım? Biz çizelim. Biri D'den geçecek, biri de C'den geçecek şekilde. Ha, hemen bunu yapınca bakın şuradaki C kuralını ya da yan yatmış U kuralını gördüm. Burası yüz derece ise burası kaç derece olacak arkadaşlar? seksen derece. Şimdi dikkat edin. Burası komple ne oldu? seksen artı yirmi yüz derece oldu. Doğru mu? E şimdi şurada bir tane Z kuralı var. Görüyor musunuz? Bakın. Z'yi gördünüz mü? Ha, o zaman burası yüz derece ise seksen artı yirmi yüz derece ise o zaman burası da ne olacak arkadaşlar? yüz derece aklımda. Peki şuradaki yine U'yu ya da yan yatmış C'yi görüyor musunuz? Bakın şöyle gösteriyorum. Gördünüz değil mi? O zaman burası doksan beş ise yüz seksenden çıkartırsam buraya ne kaldı? seksen beş mi? Ha, tamamı yüzdü. seksen beşi buradaysa x'e ne kaldı? on beş. Aradığımız cevap C şıkkı. D E, B A, T R birbirine paralel yüz kırk, yüz yirmi vermiş. Açıortayı söylemiş. Bizden R, T, C. X'i istiyor. Gene bakın şurada bir C'de sivri uç var mı? Ne diyorduk? Sivri uç görürseniz sorudaki paralellere bakın bu vatandaş, bu vatandaş, bu vatandaş. Üçü birbirine paralel. Sorudaki paralellere bir paralelde siz çizin diyorduk. Doğru mu? Sonrası işte C kuralı, M kuralı, Z kuralı soru bitiyordu. Bakın burada da bitti. Şurada bir C kuralı var, gördünüz mü? O zaman burası yüz kırk ise buraya kaç kaldı? yüz seksen eksi yüz kırktan kırk. Peki buraya yüz yirmi ise buraya ne kaldı arkadaşlar? yüz seksen eksi yüz yirmiden altmış. Ha, altmış kırk daha yüz. Araya ne kaldı? seksen. O seksenin de açıortay olduğu için kırk kırk paylaştı mı? Galiba soru bitti değil mi? Neyi görelim bu sefer de? Z'yi görelim. Bakın şöyle bir Z var değil mi? Ha, o zaman burası yüz derece ise X de kaç derece gelecek? yüz. Cevabımız D şıkkı. A B C D dikdörtgenin içine K L M N dikdörtgeni ile P R S eşkenar üçgeni yerleştirilmiş. elli beşi yetmişi vermiş. Bizden P R C X'i istiyor. Şimdi biz dikdörtgeni ne için bileceğiz doğruda açılarda? Şu köşelerinin doksan derece olduğu için. Peki eşkenar üçgende niye bileceğiz? Şu köşelerin altmış derece olduğu için. Yoksa dikdörtgenin ya da eşkenar üçgenin herhangi bir özelliğini bilmenize gerek yok. Sadece o köşedeki açılarını bilin yeterli. Şimdi soruyu çözmeden önce benim size bir hatır yapmam lazım. Bir mevzuyu hatırlatmam gerekiyor. Zikzak kuralı vardı.
Belki duyunca hatırladınız. Neydi bu zikzak kuralı? Şimdi bu vatandaş bu vatandaşa paralel olmak üzere eğer arada benim çizdiğim gibi böyle zikzak yapan doğru parçaları varsa bunların açıları arasında bir güzellik vardı. Neydi o? Bakın buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya C diyelim. Buraya D diyelim. Buraya E diyelim. Buraya da F diyelim. Kural diyordu ki sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. Yani bakın F sağa bakıyor, E sola. Sağ sola. Sağ sola. İşte sağa bakanlar F artı D artı B eşittir. Sola bakanlar E artı C artı A. Burada neye dikkat etmeniz gerekiyordu? Sıraya. Yani sağ sol, sağ sol ya da sol sağ, sol sağ. Mutlaka böyle gitmeli. Sol sol olmaz ya da sağ sağ olmaz. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Eğer bu zikzakı gelir şöyle çizerseniz de bu sefer de ne olacak? Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı şeklinde ne yapacağız? Zikzakı uygulayacağız. Bakın bu soruda da zaten yukarı aşağı yapacağız. Nasıl yapacağız? Dikkat edin, şöyle maviyle çiziyorum bakın. Şu vatandaşla bu vatandaş birbirine paralel. Şimdi aradaki zikzakları gösteriyorum bakın. K'den N'ye, N'den M'ye, M'den P'ye, P'den de R'ye. Bakın yetmiş yukarı bakıyor, doksan aşağı bakıyor. elli beş yukarı bakıyor, altmış aşağı bakıyor. X yukarı bakıyor. Ne dedik? Yukarı bakanlar yetmiş artı elli beş artı X eşittir aşağı bakanlar doksan artı altmış. Ha, gerisi artık dört işlem. Burası ne geldi? yüz yirmi beş artı X. Burası ne geldi? yüz elli. Atın bu yavru bu tarafa. X eşittir yirmi beş. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Şekil birde yere dik olan A ile B direklerinin uçlarına gergin olmayan bir ip bağlanmıştır. Ayşe ve Sena K ve L noktalarından ipi eliyle aşağıya doğru çektiklerinde B L ile A K dik durumlu hale gelmiştir. Ha, dikkat edin. Burada bir dik durumlu vaziyet var. Onu kontrol edeceğiz. yirmiyi vermiş bize. Ne istiyor? H, B L X açısını istiyor. Şimdi şekle bakıyorum. Hiç diklik miklik yok. Demek ki ne yapacağım? Ben çizeceğim. Ne diyor? B L. Şu gösterim ne demek arkadaşlar? B köşesi kapalı, L köşesi açık. Yani B'den sabit, L'den uzayan bir ışın demek bu arkadaşlar. Ha, o zaman B'den sabit, L'den uzayan bir ışın. Şöyle bir şey bu B L. Peki öteki de ne? A K. O zaman A'dan sabit, ha, K'dan devam ediyor. İşte bu ikisi birbirine dikmiş. Yani burası kaç derece? doksan derece. Ha, dikkat ettiyseniz diklik yoktu. Soruda yazmıştı. Biz gösterdik. O zaman soruları çözerken mutlaka ne yapıyoruz? Dikkatlice okuyoruz. Ha, şimdi bakın ben bunları yazınca soru bitti. M kuralını hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın burada bir terse dönmüş M var.
Şöyle bir şey. Ne diyordum M kuralı? Şu yirmi ile x'in toplamı aradaki açı doksan eşitti değil mi? Kural şöyle bir şeydi. Bu vatandaşla bu vatandaşın toplamı arayı veriyordu. E bunu biz ters çevirirsek şöyle yaparsak ne diyeceğiz? Bu vatandaşla bunun toplamı bize bu arayı verir. O zaman ne diyeceğim? X artı yirmi eşittir aradaki vatandaş doksan. Yani buradan x eşittir yetmiş. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Düzlem aynada gelen ışın ile yansıyan ışın ayna ile eş açılar yapar diye bir uyarı var arkadaşlar. Bu uyarı size neden yapılmış? Çünkü bu bilgi arkadaşlar fizik konusunda, aynalar konusunda verilen bir bilgi. Mesela bir eşit ağırlık öğrencisinin olduğunuzu düşünün. Bir dil ya da bir sözel öğrencisi olduğunuzu düşünün. Bu bilgiyi hiç duymamış olabilirsiniz ya da duymuş unutmuş olabilirsiniz. Onun için size ne yapacaklar? Eğer başka bir bilimden soru sorarlarsa, ki sorabilirler, şekil A'da görüldüğü gibi, mutlaka orada bilmeniz gereken şeyi size sorunun başında hatırlatırlar. Şimdi peki bu hatırlatılan şey ne? Ben size şöyle bir anlatayım. Şu bir ayna olsun. Düzlem ayna. Yani bildiğiniz evdeki ayna arkadaşlar. Buna bir ışın gönderirseniz alfa derecelik açı ile, bakın şöyle gönderdik. İşte bu ışın yansıdığında gene ne yapar diyor arkadaşlar? Alfa derecelik açı yapar diyor. Eş açılar. Ha, demek ki gelen açı, giden açı, bunlar birbirine ne olacakmış arkadaşlar? Eşit olacakmış. O zaman bizim sorumuza bakalım. A ışık kaynağından çıkan ışın mavi ile gösterilen aynalardan şekildeki gibi yansımaktadır. yüz dereceyi vermiş, diklikleri söylemiş. Bizden x'i istiyor. O zaman ben şuraya bakın A'dan bir ışın gönderdim. Sonra yansıdı ya. O zaman burası alfa derece ise yansırsa buradan olacak alfa. Ha, alfayı buluruz. iki alfa artı yüz. yüz seksen değil mi? O zaman iki alfa seksenden alfa ne gelecektir? kırk. E, soruyu bitirdik. Bakın oraya kırk yazınca gerisi tıkır tıkır gelecek. kırk, kırk. Ha, doksan, kırk, yüz otuz, yüz seksenden çıkar burası elli mi? Dikkat et, yeşil ışık geldi, yansıdı. O zaman bura elli ise burada kaç derece olacak? elli değil mi? Gelen açı, yansıyan açı birbirine eşit. Demek ki aradığımız cevap D şıkkı.